Selamünaleyküm arkadaşlar. Versay denemeye çıktım bugün, hasta olmama rağmen bir gezek dedik. Bak bayım neler bulmuşsun. Hep bit para amına, mahalle şunlara. Şu mühür. Kurşun mühür. Şu normal mühür. Şu anormal dinek. Neyi bu dayı lan? Şunu niye aldın?
O da şey bronz.
Kemer tokası. Düğme. Ne kadar enteresan şeyler bulmuşsun sen ya. Şu gümüş para. Şu kostik. Hep kostik ya. Küçük bit paralar. Şu kurşun. Şurada var bir tane büyük para. Burada ne olduğu belli değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane para bulmuşsun. 2 mühür, bir düğme, 2 tane parça, bir kemer tokası, bir de kurşun. İyi. Hiç yoktan iyidir abi. Ver. <coughs> Versay denemeye geldik. Hasta olmamıza rağmen fena değil. Şimdilik tam alışamadım ama seslerine falan, tepkimesine, sesine.
Ya ayarlarını bilmediğimiz halde yani yine iyi.
Yani Atrex'e
Yani şu küçücük küçücük paraları yakalaması.
buluyor buluyor aynen, küçük para. Ne kadar bit para bulduk.
Yani hiçbir şeyi kaçırmıyor. Daha biz ayarlarını bilmiyoruz. Bilsek belki daha fazla para bulurduk. Ama ayarlarına hakim değiliz. Daha yeni geldi. Yeni gelmesine rağmen gayet iyi.
Fena değil. Topla bakalım abi.
Şunlar ne iyi ya. Şunları atak şuraya.
Tekere batmasın sonra. Biz hurdacı gibiyiz abi. Biz ne bulduk alıyoruz biz de. Bir tane paramız var, onu da oraya düşürmeyek.
Durdurdun mu bir
Başka da yok. Şimdi benim bulduklarım kurşun. Şu da değişik bir kurşun.
He, benimki de öyleydi ya kurşun.
Şu büyük bir para. Şu kurşun, kurşun, kurşun. Ben kurşunları alıyorum arkadaşlar. Balığa da gittiğim için balıkta kullanıyorum onları. Şey yapıyorum. Şu değişik bir parça. Nasıl bir parçaysa anlamadım. Şu fibola. Kırılmış bir ucu. Şu mühür dedim ama mühür de olmayabilir.
Mühür mühür mühür. Ekmek mührü.
Para. İslami para. Şöyle büyük, ne olduğu belli olmayan bir para. Şu ne olduğu belli değil, attım. Kurşun, kurşun. Şu bak ha, şu var bak. Şu gümüş abi.
Evet gümüş.
Gördün mü? Bir parçadan kırılmış bu. Şu da aslında para gibiydi. Ben şunu açayım dedim. Şöyle tüm olunca ikiye katlanmıştı. Açayım da bir bakayım dedim. Açınca kırıldı. İnce bir şey. Para değilmiş de. Ne oldu da belli değil. Neyse bunu açacağım, bakacağım. Şu kalın bir para. Gördün mü? Kırık da dedim ya sana.
Hı hı.
Şunlar var. Şu da İslami gümüşe benziyor bu.
Gümüş o. Gümüş gümüş.
Yamuk elimle de basınca düzeldi biraz.
Gümüş.
Şunlar da neyse öyle. 2, 4, 5, 6, 7. 7 tane para var. 8-10 tane de parça var.
Ama şu para gümüş. Gümüş.
Gümüş mü diyorsun?
Oldu. Çünkü geçen ben böyle bir tane daha buldum burada. Gümüş.
Orada kenarı açıldı ya, ne yazıyorsa gözükür, belli olur.
Yüzü böyle. Bence o para gümüş ya.
Bence de gümüş de.
Gümüş gümüş.
Şöyle açamadık. Neyse vesselam böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Versa'yla ilk videomuzu çektik. İlk arazimizi yaptık. Yani çok alışamadım Versa'ya işin gerçeği. Ses tonu farklı geliyor. Yani benim aklım Atrex'e gittiği için atrex gibi. Aa, bu okucuymuş. Eğik uyuk olmuş. Dayı bu okucu. Vesselam öyle. Şöyle toplayacağım bunu. Şöyle alayım ya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Videoları takip etmeyi unutmayın. Zifiri karanlık, ay bile yok ki ayı göstereyim vallahi. Hadi işiniz rast gelsin.